Sayın basın mensupları ve bizleri dinleyen aziz milletim, sizleri Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün ben sizlere çalışmalarına devam ettirmekte olan Milli Birlik ve Dayanışma ve Demokrasi Komisyonu ile alakalı görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un büyük bir gayret ve özverili çalışması sonucunda hayata geçirilen bu komisyon, Meclis Başkanımızın sabır, kibarlık ve incelikle sürdürdüğü bir başkanlık sonucunda bugün 6. toplantısını yapacak. Değerli arkadaşlar, bütün bu gayret ve çalışmalara rağmen ben buradaki eksiklik ve aksaklıkları ve Demokrat Parti olarak bizim bu konudaki düşüncelerimizi Türk milleti önünde açıklamak gayretindeyim. Bu komisyon daha önce çıktığı haliyle Terörsüz Türkiye çalışması diye çıkmıştı. Ben şunu ifade etmek istiyorum ki Terörsüz Türkiye çalışmalarında sapla saman karıştı, atla arpa dövüşür hale geldi. Esasen bu tartışmadan daha önce Türkiye'de iktidarın kendisi yani AKP tarafından özgürlükçü, eşitlikçi, kapsayıcı, sivil ve demokratik bir anayasa yapma gayreti her dakika, her zaman, her zeminde ve her mekanda ifade edilirken birdenbire bu arada bir de Sayın Devlet Bahçeli'nin el uzatma ve Sayın Bahçeli gelsin, Apo gelsin, dem sıralarında otursun, silahları gömsün, örgütü kapatsın, haykırsın deyişiyle yeni bir döneme evrilmiş oldu. Bu arada 19 Mart sendromu çıkmazdan evvel Sayın Özgür Özel de Kürt sorunu olup olmadığına Kürtler karar verir, devlet karar veremez.
Haydar Altıntaş değil mi?
Kürtler sorunum var dediği müddetçe sorun vardır.
Söylesene Kıvılcım gelsin kapatacak.
Kürtler sorunum kalmadı deyinceye kadar da Kürt sorununun varlığına inanıyorum diyerek yola çıkmıştı. Ve bütün bunların arkasından aniden Türkiye'de bir de belediyeler üzerinden yürütülen 19 Mart sendromu da işin içerisine karışınca komisyonun ilgi ve alaka alanı oldukça genişledi ve dayandı. Yalnız bugüne kadar yapılan bütün çalışmalarda Komisyonun kurulmasının temel unsuru olan AKP ve MHP, yani Cumhur İttifakı'nın ortakları bu komisyon vasıtasıyla sonuç olarak ilan ettikleri yola nasıl varacaklarına dair ne bir yasa ne de bir anayasa önerisinde bulunmadılar. Gerçi komisyon çalışmaları esnasında anayasal tedbirlerden ziyade yasal tedbirlerle uğraşacağını söylemişti. Ancak gene altını çizerek söylemek istiyorum ki 6. toplantıya geldiğimiz bugün de komisyonun kurucusu ve kurulmasına sebep olan ana aktörler Cumhur İttifakı bu konunun nasıl çözüleceğine dair bir çözüm önerisi ortaya koymadılar. Ancak silah bıraktığını iddia eden terör örgütünün uzantıları isteklerini komisyon dışında buldukları her çeşit zeminde akla ziyan bir şekilde sıralamaya ve saymaya devam etmekten hiç geriye durmuyorlar. Bu iddiaların toplum vicdanında yarattığı sızı, kabuk bağlamış yaraları yeniden kanıtlıyor. Bu terör örgütünün temel stratejisi kuruluşta devrimci şiddettir. 1984'te başlayan Eruh ve Şemdinli baskınlarının temel teorisi de kendi taraftarlarını veyahut etrafındaki insanları şiddet ve baskı yoluyla korkutarak, sindirerek örgütün hakimiyetini sağlama gayretiyle yola çıkmış ve aynı istikamette terör faaliyetine hiç kesinti vermeksizin devam etmiştir. Büyük acıyla andığımız 33 ezin kurşuna dizilmesi, köylerin yakılması, karakolların baskını, yol kesmeler, haraç almalar, vergi koymalar ve benzeri şiddet olayları Türk milletinin bütün unsurlarının hafızasında canlı ve taze olarak güncelliğini korumaktadır. Haklı olarak devlet ülkede güvenlik sağlamak için güvenlik güçleriyle olaya müdahale etti. PKK terör örgütü bu çatışmalar esnasında öldürdüğü vatandaşlarımızı, dağa kaldırdığı gençlerimizi ve kendi iç hesaplaşmasının sonunda öldürdüğü taraftarlarını fail meçhuller diyerek güvenlik güçlerinin üzerine attı ve hala da bugün bir takım STK'lar aracılığıyla da faili meçhuller üzerinden bir görüş sergilemeye devam ediyorlar. Bütün bunların sonunda birkaç defa denenmiş olan çözüm süreci nihayet 2009-2015 arasında sürdürülen çalışmalarda Dolmabahçe'de masa yıkıldıktan sonra burada özellikle Diyarbakır, Mardin, Şırnak gibi illerimizde ve onun ilçelerinde PKK terör örgütü tarafından kurulmuş olan hendeklerin ortadan kaldırılması için güvenlik güçleri canla başla çalışmaya başladı ve bu esnada bütün bu güvenlik hendeklerin kapatılması operasyonunda El yapıcı patlayıcılar, mayınlar vesaire çatışmalar sonunda aşağı yukarı 1700'ün üzerinde özel güvenlik, korucu, polis ve jandarma gibi güvenlik güçlerimiz rahmete kavuştu. Bu arada halktan da ölen insanlar oldu. Bütün bunlar
Gözleri kapalı.
bugün hiç yokmuş gibi ve bütün hadise 100 yıllık, 200 yıllık bir olay olarak
Güzel geliyor da açık aslında. Gözleri açık aslında güzel görünüyor.
Gezemiyor
Ben buradan görüyorum.
milletin önüne getirilip Kürt sorunu yeni bir safha almaya
Hep kapalı.
İşte denk gelemiyor sana.
çalışıyor ve bütün iddialara karşı etrafımızda olan bitene ve dışarıdan düzenlenen operasyonlara karşı
Şurada bir yakalamışsın. Şeyden sonra çekersin basın toplantısından
Rica edeceğim ama.
dış güçlerin olaya müdahalelerine bakıldığında Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da ve diğer bölgelerde yaşayan Kürtlerin haliyle Türkiye'deki Kürtlerin haline bakıldığında bu iddiaların hepsinin altı boş olduğu gözükmektedir.
sonra. Arkadan kabak gibi çıkıyorlar.
Elbette ki Türkiye'de bir takım demokrasi ve hukuk eksiklikleri vardır. Bu demokrasi ve hukuk eksikliklerinin giderilmesi suretiyle vatandaşla devlet arasındaki
Ya şu an
Bir buçuk mı
bir toplum sözleşmesi niteliğini taşıyacak olan anayasanın yeniden düzenlenerek herkesin kanun
hepsi bana ait abi. Şey 1,5 milyon. Bunu hastaneye gideceğim diyor.
Üçü de mı çekeceksin?
önünde eşit, adil ve hür yargılandığı ve bütün medeni hakları bir arada sonsuza kadar kullanabildiği bir ortam sadece Kürtlerin değil bu ülkede yaşayan bütün insanların temeli ve arzusudur.
Akciğer ve kardiyoloji. Göğüsle kardiyolojiyle gidiyorum buraya. Paso zatürreyi kesmeye çalışıyoruz. Enfeksiyonu kapatmaya çalışıyoruz.
Ayrıca ülkede yaşayan bütün insanları ırklarına, dinlerine, dillerine, etnisitelerine göre sürekli kompartımanlara ayırarak
Akciğerde enfeksiyon var. Ayakta zatürre geçiriyor. Üst solunum atamıyor, direkt aşağı iniyor. Ciğerlere iniyor. Bana geliyor.
Hala hepsini içiyorsun.
saymanın da çok doğru bir şey olduğuna da inanmıyorum.
Umurumda değil.
Sayın basın mensupları, biz Demokrat Parti olarak bu çalışmalar esnasında anayasanın ilk 3 maddesi 42 ve 66.
Aklım aldılar zaten ne güzel. Beyefendi beyefendi geziyorlar.
maddelerinin değiştirilmesine şiddetle karşıyız.
Bir şey yaptığında şu an mesela İnci Hanım şeye grup gitti biliyor musun?
Herkes kendi dilini kullanabilir. Herkes kendi dinini özgürce kullanabilir.
Bunlar gördükleri zaman selam bile vermiyor.
Zaten anayasada tarifini bulan laiklik kavramına biz Demokrat Parti olarak din ve vicdan özgürlüğünün teminatı olarak bakıyoruz.
Halbuki kişinin yanındalar gözümün.
O vesileyle hiç kimsenin inancına bir başkasının inancını dayatması hakkını asla düşünmüyoruz. Ve iki dilli bir eğitimin çözülmenin anahtarı olacağını düşünerek devletin tekliğini, yani üniter devletin vazgeçilmez olduğunu, üniter devletin aynı tespihin imamesi gibi olduğunu, imame koptuğu zaman tespihin tanelerinin dağılacağını bugünkü ortamdaki ve geçmişteki hadiselerde baktığımızda çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Esasen Türkiye'de yöneticilerin vatandaş olarak, devlet olarak, millet olarak bize sunacakları pozisyon bu tür tartışmalardan ziyade hukuksuzluğu ortadan kaldırarak anayasadaki hukuk devleti ilkesini ortada geçerli koyarak ve hukukun bir takım baskılar altında kalmadan herkes hakkında hür, eşit ve adil kararlar verebilmesini sağlarken bugün milletimizin içine düştüğü sefaletin, cehaletin, fukaralığın, adaletsizliğin, rüşvet ve yolsuzlukların ortadan kalktığı bir ülke hayal ediyoruz.
Gençlerimizin gelecekten ümidini kesmediği, bu ülkede çalışarak hayatlarını sürdürebileceklerine dair ümitlerini her daim yeşertmesini ümit ediyoruz ve insanların çalışarak elde ettikleri gelirle hayatlarını sürdürebilmelerinin temel olduğunu ve bu işin hiçbir şekilde bir ama veya fakata sığınmadan Türkiye'de bugün emekli ve ücretlilerin, esnafın ve çiftçinin içine düştüğü dar durumun sadece ve sadece ekonominin kötü yönetilmesinden ve bu işleri idare edenlerin beceriksizliğinden kaynaklandığını biliyoruz. İşte bütün bunlarla beraber biz bu komisyon çalışmalarına katılırken düsturumuz demin saydığımız anayasanın temel ilkelerinden, vatandaşın hak ve hukukundan vazgeçmemektir. Eğer bunların ihlal edildiği bir durum görürsek o zaman da komisyondan ayrılmayı kendimiz için bir hak kabul ederiz. Hepinize teşekkür ederim.